Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 7. sınıf konumuz olan ek fiilden bahsedeceğiz. Diğer adıyla ek eylem diyoruz buna. Öncelikle mastarını öğrenmemiz gerekiyor. Ek eylemin mastarı imektir. Yalnız üzerindeki mekmak ekimiz bizim mastar ekimiz olduğu için ek fiilin mastarına normalde i diyoruz. Ek fiilin iki tane görevi vardır bildiğiniz üzere. Bunlardan ilki isim soylu sözcüklerin yargı bildirmesini yani yüklem olmasını sağlar. İsim soylu sözcükler dediğimiz nedir? İsim, kök ya da gövdeleridir. Bunların isim soylu sözcükleri yüklem yapan eklerin ilki ek fiilin görülen geçmiş zamanıdır. Bu da daha önceki kip konumuzdan hatırladığınız üzere neydi? D, D idi. Ama biz ne yapıyoruz? Ek fiilin mastarına i dediğimiz için bu ekin üzerine de doğal olarak bir i eklemek zorunda kalıyoruz. Yani ek fiilin görünen geçmiş zaman eki idi. İsterseniz bunu bir isim gövdesiyle çekimleyelim. Neden isim gövdesi diyoruz? Çünkü kelimemizin kökü öğrenmek, üzerindeki cc de yapım eki. Yani bu cc eki kelimeyi kök olmaktan çıkartmış, isim gövdesi haline getirmiştir. Birinci tekil şahıs olan ben ile çekimlediğimizde öğrencinin üzerine d ekimizi getiriyoruz ve şahıs ekimizi ekliyoruz. Yani kip çekimi yaparmış gibi davranıyoruz. Ama araya eklediğimiz d sadece bizim ek fiil ekimizdir. İkinci tekil şahıs olan sene baktığınız zaman sen öğrenciydin olarak inceleyebiliyoruz. Bunu ayırmak istediğimiz zaman ise öğrenci idin. Yani idi'yi kelimenin üzerinden ayrı da yazabiliyoruz. O öğrenciydi, biz öğrenciydik, siz öğrenciydiniz, onlar öğrenciydiler diyoruz. Yani üçüncü çoğul şahıs ekimiz ler olarak kullanılmaktadır. Üzerine eklediklerimizde herhangi bir değişiklik yok. Bunlar bizim kip çekiminde kullandığımız şahıs eklerimizdir aynı zamanda. Ek fiilin ikincisi ise duyulan geçmiş zamanıdır. Yine bu eki de hatırlıyorsunuz kip çekiminden mış mış'te. Bunun üzerine ek eylemin mastarı olan i'yi eklediğimizde ise ek, imiş haline dönüşür. Öğrenci kelimesinin üzerinden devam edelim. Ben öğrenciymişim diye devam ediyoruz. Yani öncelikle az önce eklediğimiz d ekinden farklı olarak mış mış'ı ekliyoruz ve daha sonra şahıs eklerimizi ekliyoruz. Sen öğrenciymişsin, o öğrenciymiş. Ki burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Biz normalde kip eklerimizi çekimlerken de üçüncü tekil şahısın üzerine herhangi bir şahıs eki eklemeden sadece kip eklerini ekleyerek bu şahsı oluşturabiliyorduk. Biz öğrenciymişiz. Neden izi ekledik, burada K'yi ekledik? Çünkü şahıs ekleri bazı kiplerde şekil değiştirebilirler. Siz öğrenciymişsiniz, onlar öğrenciymişler olarak altı şahsın çekimini de duyulan geçmiş zamanında yapabiliriz.
Üçüncü ek fiilimizi ise şart kipiyle oluşturuyoruz. Şart kipimiz neydi? SSA'ydı. Bunun üzerine ek fiilin mastarı olan i'yi eklediğimizde ise ise'yi elde ediyoruz. Yine birinci tekil şahıstan başlayarak eklemeye çalışalım. Ben öğrenciysem yine ayıralım bunu üzerinden, isim gövdemizden. Ayırdığımız zaman anlamlı oluyor mu bakalım. Ben öğrenci isem sen de öğretmensin diye devam ettirebiliyoruz. Sen öğrenciysen, o öğrenci ise, biz öğrenciysek, siz öğrenciyseniz, onlar öğrenciyseler. Tabii ki doğal olarak bazıları söyleyişte anlamsız olabilir ama bizim için önemli olan ekleri üzerine doğru ekleyebilmektir. Evet, ek fiilin son görevi geniş zamandan bahsedeceğiz ama bunların arasında en önemlisi, özellikle dikkat etmeniz gereken bu. Çünkü burada herhangi bir idi, imiş, ise gibi sabit bir kip eki kullanmıyoruz. Yani bizim aslında buradaki yapacağımız, kelimenin üzerine çekimleyeceğimiz ekler şahıs ekleri olacak. Şahıs ekleri. Herhangi bir sabit kip eki kullanmayacağız. 6 tane şahısımız için ayrı ayrı ek kullanacağız. Ben öğrenci olduğumu nasıl söylüyorum normalde? Mesela ben burada öğrenciyim. Sen öğrencisin. O öğrencidir ki bunlar neden kırmızı? Birazdan üzerinde duracağız. Biz öğrenciyiz, siz öğrencisiniz, onlar öğrencidirler olarak gördüğünüz gibi üzerindeki eklerin hepsi birbirinden farklı. Çünkü bunun tekrar söylüyoruz ve önemli olduğu için söylüyoruz. Sabit bir kip eki yoktur. Üzerlerine eklediğimiz 6 tane ek de bizim şahıs ekimizdir. Geniş zamanımızın iyi anlaşıldığını düşünüyorum. O yüzden de önemli olan bazı notlarımız var. Bunları inceleyelim. İlki, şimdi biz en başta ek fiillerin birinci özelliğini anlatırken ne dedik? İsim soylu sözcükleri yüklem yapar dedik. Ama bunlardan bir tanesi, yani ek fiilin şartı, diğerlerinden farklı olarak yüklem oluşturmaz. Şöyle bir örnek vermek istersek, boyun uzunsa oraya yetişebilirsin cümlesinde SSA ekimiz cümlenin arasında. Aldığı elbise benimkinden daha uzunmuş dediğimizde de gördüğünüz gibi cümlenin sonunda kullanıyoruz uzun kelimesini. Ama neye dikkat ediyoruz? Üzerindeki ekler birbirinden farklı. Şimdi SSA ekimizin normalde cümleye kattığı anlam neydi? Şart idi. Bu cümlede şart anlamı var mı onu inceleyelim. Boyun uzunsa oraya yetişebilirsin. Oraya yetişmek kısmına sonuç dersek oraya yetişmemin şartı nedir? Boyu uzunsa yetişebiliyor. Yani SSA zaten mevcut olan görevi olan şart anlamını cümleye katmış. Yalnız cümleyi bitirmemiş ki hiçbir zaman da cümleyi bitiremez. Aldığı elbise benimkinden daha uzunmuş cümlesinde mışmış bizim ek fiilimizin nesiydi?
Nesiydi? Evet, duyulan geçmiş zamanıydı. Dı, di, mış, miş ve geniş zaman ile, yani duyulan geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman ve geniş zaman ile cümleyi bitirebilirken tekrar söylüyoruz. Şart kipi ile, ek fiilin şartı ile asla cümleyi bitiremeyiz. Evet, dikkat edeceğimiz diğer not ise birkaç tane demiştik çünkü ek fiilin geniş zamanının üçüncü tekil ve üçüncü çoğul şahıs ekleri. Ki neydi bunlar? Birisi dırdir idi, birisi dırlar, dirler ekiydi. Bunlar için ne söylüyoruz? Her zaman yazılmayabilir diyoruz. Mesela en sık kullandığınız cümle nedir? En sevdiğim ders Türkçe. Aslında üzerinde bulunması gereken dırdır eki nerede? Yok. Çünkü her zaman kullanmayabiliyoruz. Sorularda karşınıza çıkabilir. Özellikle buna dikkat edin. Eğer bir isim cümleyi sonlandıran yargı görevinde kullanılmışsa üzerinde yazılmayan bir dırdır eki vardır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir diğer notumuz ise aslında bu sizin işinizi kolaylaştıracak bir not. Ek fiil almış isimlerin olumsuzunu değil veya yok kelimeleriyle yapıyoruz. Ahmet çok başarılı bir öğrenciydi. Yine bir isim gövdemiz var. Üzerindeki ek fiilin görülen geçmiş zamanı var ve bunu cümlenin olumsuzunu yapmak istiyoruz. Ahmet'in çok başarılı bir öğrenci olmadığını nasıl söylüyoruz? Ahmet çok başarılı bir öğrenci değildi olarak söylüyoruz. Ya da bu sınıfta 18 öğrenci var dediğimizde bu sınıfta 18 öğrenci yok olarak olumsuzunu yapabiliriz. Evet, birinci görevimizi de tamamladığımıza göre, anlaşıldığına göre ikinci görevimize geçebiliyoruz. Burada ne istiyoruz? Basit zamanlı eylemleri birleşik zamanlı yapmasını istiyoruz. Ki bunları da diğerlerinden farklı eklerle yapmayacağız. Yine hikaye, rivayet ve şartı kullanacağız. Aslında biz bunları birinci görevinde görülen geçmiş, duyulan geçmiş zaman olarak öğrendik ve şart kipi olarak öğrendik. Burada sadece isimleri değişecek. Burada dikkat etmeniz gereken bir yer var. Birleşik zamanlı eylem yapar dediğimiz nedir? Üzerinde iki tane kip eki istiyoruz. Yani zamanları birleştirmek istiyoruz. Fiil kök ya da gövdesinin üzerine öncelikle istediğiniz anlam oluşturacak bir kip eki, daha sonra da bizim istediğimiz idiyi ekliyoruz. Kip çekimini nasıl tamamlıyorduk normalde? Şahıs ekiyle tamamlıyorduk. Bakalım örneklerimize. Seviyordu. Sevmek fiil kökümüz, iyi yardımcı ünlümüz, yor bizim şimdiki zaman ekimiz. Daha sonra da istediğimiz Hikaye birleşik zaman ekimiz olan idi'yi ekliyoruz. Ne diyoruz buna? Öncelikle birinci kip ekinden başlıyoruz. İkinci kip ekine geçerek ismini veriyoruz. Yani aslında seviyordu fiilinin üzerinde şimdiki zamanın hikayesi bulunmaktadır. Neden hikayesi dedik? Çünkü üzerindeki d, d eki bizim istediğimiz hikaye birleşik zaman eki. Sevecekti kelimesine baktığımız zaman ise yine aynı kökümüz bulunuyor. Üzerindeki kip eklerimiz değişiyor tabii ki. Yukarıda kullandığımız şimdiki zamanın yerine burada gelecek zaman ekimiz olan ecek acaktan bahsediyoruz. D, D ekimiz neden T, T oldu? Çünkü burada bizim ünsüz sertleşmesi kuralımız gerçekleşiyor. K sert bir sessiz, yanına gelen yumuşak sessizi de kendisine benzetir ve sertleştirirdi. Yani bu ek aslında şekil değiştirebilen bir ek, o yüzden de dikkat ediyoruz. Öncelikle birinci kip ekimizi, sonra ikinci kip ekimizi isimlendirirken kullanıyoruz. Yani aslında ne diyoruz? Gelecek zamanın hikayesi. Bu haber kiplerimizi geçelim. Bir de dilek kiplerimize bakalım. Sevmeliydi fiiline baktığımız zaman kökümüz aynı. Melimalı bizim gereklilik kipimizde birinci kip ekimiz. Yani istediğimiz eki kullanabiliyorduk. Arada kaynaştırma harfimiz var. Ekleri birleştirmek için kullanılmış. D, D ise istediğimiz hikaye birleşik zaman ekimiz. Bunu nasıl adlandırıyoruz? Gereklilik kipinin yani birinci kip eki, hikayesi yani ikinci kip eki olarak adlandırabiliyoruz. Diğer örnekleri de isterseniz kendi defterinizde ek kök ayrımıyla isimlendirilmelerini inceleyebilirsiniz. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Hikaye birleşik zaman cümleye farklı anlamlar katabilir. Bunlar neymiş bir inceleyelim. Mesela terk edilmiş alışkanlık. Nasıl ifade ediyoruz bunu? Eskiden çok çay içerdim. İnceleyelim. İçmek fiilimiz, üzerinde geniş zamanımız var, hikaye birleşik zamanımız ve şahıs ekimiz var. Eskiden çok çay içerdim diyor. Şimdi içiyor mu? Tabii ki hayır. O yüzden de bu alışkanlığını terk ettiğinden bahsediyoruz. İkincisi gerçekleşmemiş niyet. Kardeşimle müzeye, aslında neydi bunun kökü? Gitmek, ecek, ti ekimiz ve birinci çoğul şahıs kipimiz. Kardeşimle müzeye gidecektik. Gittik mi? Hayır, gidemedik. O yüzden de bu niyetimiz gerçekleşmedi. Yakınma. Yakınma neydi? Kişinin rahatsız olduğu bir durumdan kendi kendine şikayet etmesi durumuydu. Ne diyoruz buna? Yardım etseydi bitirebilirdik. Yardım etti mi? Etmedi. Ne yaptık? Arkasından konuştuk. Yardım etmediğini söyledik. Yani yakındık. Burada da istediğimiz hikaye birleşik zamanımız var. Sonuncusu pişmanlık. Kızacağını bilsem söyler miydim? Bu cümleyi söyledim mi? Söyledim. Söyledikten sonra duyduğum üzüntü bize pişmanlığı ifade eder. Geniş zamanımız ve hikaye birleşik zamanımız bu cümlenin üzerinde bulunmakta.
Ek eylemlerimizin ikincisi olan rivayet birleşik zamana geçiyoruz. Bu isimler size yabancı gelebilir ama rivayet dediğimiz şey aslında duyulan geçmiş zamandır. Ekimiz neydi? Mışmış. Ne yapıyorduk? Ek fiilin i'sini alıp ekin başına ekliyorduk. Yani fiil kök ya da gövdesinin üzerine öncelikle yine istediğimiz bir kip ekini, sonra bizim istediğimiz mışmış ekini ve şahıs ekini ekliyoruz. Kip çekimi yapıyoruz. Geziyormuş fiiline baktığımız zaman gezmek fiil kökümüz, üzerinde istediğimiz bir kip eki, daha sonra son olarak rivayet birleşik zaman ekimiz var. Bunu nasıl adlandırıyorduk? Öncelikle birinci kip eki, daha sonra ikinci kip ekinin adını kullanıyoruz. Şimdiki zamanın rivayeti diyoruz. Gezermiş'e geldiğimiz zaman gezmek fiil kökümüz, geniş zamanımız ve mışmış rivayet birleşik zamanımız bulunuyor. Yine öncelikle birinci kip ekinin anlamı, adı, daha sonra ikinci kip ekinin adını kullanıyoruz. Geniş zamanın rivayeti diyoruz. Bir tane de dilek kipimize bakarsak gezmek fiilimiz, SA kipimiz, mışmış de ek fiilimiz. SA şart kipimiz, mışmış de duyulan geçmiş zamanımız. Aslında biz buna ek fiilde ne dedik? Rivayet dedik. Şart kipinin rivayeti diyoruz. Az önce hikaye birleşik zamanın yani idinin cümleye farklı anlamlar kattığından bahsetmiştik. Şimdi ise rivayet birleşik zamanın cümleye farklı anlamlar kattığını göreceğiz. Küçümseme anlamı katar. Yani bu gayretle lise mi kazanılırmış cümlesinde geniş zamanımız ve rivayet birleşik zamanımız bulunuyor. Peki bu gayretle lise mi kazanılırmış dediğimiz bir insanın gerçekten liseyi kazanacağını mı düşünüyoruz? Tabii ki hayır. Karşımızdaki kişiyi olduğundan daha küçük görüyoruz. İkincisi inanmama. Bir kitabı 10 dakikada okuyormuşmuş. Peki okuduğuna inanıyor muyuz? Okuyormuşmuş dediğimiz ya da kitabı bu saatte getirmişmiş. Getirdiğine de inanmıyoruz, okuduğuna da inanmıyoruz. Biz neye dikkat ediyoruz? Fiillerin üzerinde iki tane kip eki var mı? İlkinde geniş zaman vardı. İkincisinde yine duyulan geçmiş zamanı rivayet birleşik zaman ile çekimlemişiz. Evet, hepinizi kurtaracağız. Çünkü şart birleşik zaman ek fiilin ikinci görevinin, yani fiilleri birleşik zamanlı yapar dediğimiz görevinin sonuncusu. Şart kipimizi hatırlıyoruz. SA idi. Ne yapıyorduk? Ek fiilin i'sini alıp ekin başına ekliyorduk. Fiil kök ya da gövdemizin üzerine öncelikle istediğimiz bir kip ekini, daha sonra da bizim istediğimiz iseyi ekliyoruz. Kip çekimini neyle tamamlıyorduk? Şahıs ekiyle.
Okuyorsa dediğimizde okumak fiilimiz, üzerinde birinci kip ekimiz var. İkincisi ise bizim istediğimiz şart kipi. Nasıl adlandırıyorduk? Öncelikle birinci kip ekinin adı, daha sonra kullanılan ikinci kip ekinin adını alıyorduk. Şimdiki zamanın şartı diyoruz. Okuyacaksa dediğimizde kökümüz yine aynı, kaynaştırma harfimiz var. Birinci kip ekimiz burada, ikinci kip ekimiz ise hemen yanında bulunuyor. Birinci kip ekimizin adı ne? Gelecek zaman. İkinci kip ekimiz ne? Şart kipi. O zaman nasıl adlandırıyoruz bunu? Gelecek zamanın şartı diyoruz. Bir tane de dilek kipiyle devam edelim. Okumak kökümüz, melimalı gereklilik. Üzerindeki SSA'da istediğimiz şart birleşik zamanımızın eki. Yani istediğimiz tüm koşulları sağlıyor. Fiil kökümüz var. Üzerinde önce istediğimiz bir kip eki var. Daha sonra bunu da bizim istediğimiz SSA ile tamamlamış. Gereklilik kipinin şartı diyoruz. Evet, aslında bu konunun en önemli notlarından bir tanesini ele almak zorundayız. Çünkü dırdır eki bazen basit zamanlı fiillerin sonuna gelir fakat birleşik zamanlı eylem yapmaz. Yani siz üzerinde iki tane ek bulursunuz ama bu ek dırdır ekidir ve dırdır eki asla birleşik zamanlı eylem yapma göreviyle kullanılmaz. Görevini ne olarak yerine getirir? Kesinlik veya olasılık anlamı katmak için kullanılabilir. Kalemleri bırakın, sınav bitmiştir. Sınavın bitmemiş olma olasılığı var mı? Tabii ki yok. Çünkü biz burada ne kullanmışız? Emir kipi kullanmışız. Kalemleri bırakmamızı emrediyor ve sınavın bittiğini söylüyor. Yani kesinlik anlamı var. Biz burada birleşik zamanlı eylemde nasıl tereddüt ediyoruz? Çünkü fiilin üzerinde bir tane duyulan geçmiş zaman ekimiz var. İkincisi ise dırdır eki. Ama bu tekrar söylüyoruz. Asla birleşik zamanlı eylem oluşturmaz. Cümleye kesinlik veya olasılık anlamı katmak için kullanılır. Evet, kesinlik anlamını anladıysak olasılık anlamıyla devam edelim. Annem şimdi pencerenin önünde kahvesini içiyordur. Öncelikle ne bulmamız gerekiyor? Fiili bulmamız gerekiyor. Şimdi annemin pencerenin önünde kahvesini içtiğinden emin miyim? Tabii ki değilim. İçiyordur diyorum. Yani aslında belki anlamı olduğu için olasılık anlamı bulunuyor diyoruz. Peki birleşik zamanlı eylem olduğunu nasıl iddia ediyoruz? Yor birinci kip ekimiz, dırdır de ikinci kip ekimiz. Kip eki olarak zannettiğimiz ek aslında kip ekimiz değil. O yüzden de bunun üzerinde iki tane ek var diye asla hiçbir zaman birleşik zamanlı eylem demiyoruz. Farklı anlamlar katmak üzere kullanılmış bir ektir bu. Bu konunun tekrarını yapmayı unutmuyorsunuz. Verdiğimiz ödevleri de yerine getirmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki derste görüşürüz çocuklar.